Merhaba arkadaşlar. Bu serimizde size üç çarpı üç küp nasıl yapılır ve küpü bitirme sürenizi nasıl azaltacağınızı göstereceğim. İlk bölümümüz olan artıyı yapmak için ilk önce küpümüzü bozuyoruz. Evet, küpümüzü bozduktan sonra herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Ben daha kolay anlamanız için beyaz rengi seçiyorum. Beyazın ortada olduğu yere ilk önce artıyı yapmamız gerekiyor. İlk önce buradaki ortadaki yerlere bakıyoruz ve burada bir beyaz küp gördüğümüzde bunu hemen yukarı getiriyoruz. Görüyorsunuz artının bir kısmı oldu. Şimdi devam edelim. Bakıyoruz ortada hiç beyaz yok. Hemen alta geçiyoruz. Evet, altta bir tane beyaz var. Alttaki beyazı iki kere çevirerek en yukarıya alıyoruz. Ve evet, bir biraz daha oldu artımız. Şimdi artının üst, üst kısmına veya alt kısma bakıyoruz. Evet, burada bir tane daha beyaz var. Bu beyazı almak için küpü tutuyorsunuz. Bu beyaz solunuzda olacak şekilde. Ortayı aşağı, altı sağa ve ortayı tekrar yukarı alıyorsunuz. Tekrar bakıyorsunuz ve evet, burada bir tane daha yeşil parçamız, beyaz parçamız var. Bunu çevirip iki kere çevirerek artıyı yapıyoruz. Şimdi bu artının mavinin altında mavi olması gerekiyor. Kırmızının altında kırmızı olması gerekiyor. Turuncunun altında turuncu olması gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Hemen onu anlatayım. İlk önce üst kısmı çeviriyoruz. Bakıyoruz. Evet. İki tanesi oldu. Bunları sağımıza alacak şekilde, yani görüyorsunuz. Burada bir tanesi, burada bir tanesi. Biz bu taraftan yapacağız. Küpü bu tarafa çeviriyoruz. Ve buraya yukarı sol, aşağı sol, yukarı sol, sol, aşağı sol hareketini yapıyoruz. Ve görüyorsunuz hepsi oluyor. Şimdi köşelerimizi yerine oturtmaya geçelim. İlk önce gözümüze bir tane içinde beyaz olan bir köşeye kestiriyoruz. Evet, görüyorsunuz beyaz, kırmızı, yeşil. Bakıyoruz. Evet, beyaz, kırmızı, yeşil. Demek ki bizim bu köşemizin buraya gelmesi gerekiyor. Az önce gördüğümüz köşe. O zaman bu köşeyi onun altına alıyoruz. Hemen koyacağımız yerin ve aşağı sol yukarı sağ yapmaya başlıyoruz. Evet, köşemiz oturduğunda aşağı sol yukarı sağı bitirip hemen başka bir köşe bulmaya geçiyoruz. Evet, mesela burada bir tanesini buldum.
Beyaz, mavi, turuncu. Bakıyoruz beyaz, mavi, turuncu. Evet, buraya gelmesi gerekiyor. Neden? Çünkü beyaz, mavi, turuncu. Bunu bunun altına getiriyoruz. Sonra aşağı sol yukarı sağ yapmaya başlıyoruz. Aşağı sol yukarı sağ. Görüyorsunuz ilk hamlede oldu. Şimdi başka bir köşeye bakıyoruz. Evet, burada bir tane daha var. Beyaz, yeşil, turuncu. Beyaz, yeşil, turuncu tam yerinde. O yüzden aşağı sol yukarı sağ yapmaya başlıyoruz. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Evet, görüyorsunuz bu da yerine oturdu. Şimdi öbür köşemize bakıyoruz. O da burada. Beyaz, mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı. Demek ki buraya gelmesi gerekiyor. Hemen onu bunun altına alıyoruz ve aşağı aşağı sol yukarı sağ yapıyoruz. Evet, hepsi yerine oturdu. Eğer küp, küp videosunu beğendiyseniz devamının gelmesi için beğen, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.